Sünnet yol. Sünnet-i seniye övülmüş yol. Herkes için kullanılır mı? Kullanılmaz. Bu alem olmuş artık. Sünnet-i seniye-i Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övülmüş hem Allah tarafından hem kullar tarafından hem melekler tarafından yolu. Övülmüş yolu. Nedir bu? Bize ne kazandırıyor? Saadet-i Dareyn'in temel taşıdır. Dünyada ve ahirette saadetli olmanın, mutlu olmanın yolu ne? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak. Dolayısıyla onun yolundan ayrıldığın müddetçe de saadet-i dareyni kaybediyorsun. O oranda da uzaklaşmış oluyorsun. Yani saadet yerini şekavete bırakıyor, sıkıntıya bırakıyor. Bu insanlar diyelim mesela niye sıkıntı çekiyor? Sünnete uymadıklarından. Ha yine sen sünnete uydun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği yola uydun ama muvaffak olmadın zahiren. Yine sen muvaffak olmuşsun. Yine ben üzerime düşeni yaptım. Allah'ın Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam emrettiği şekilde, gösterdiği şekilde ben buna tabi oldum. Ama Allah böyle takdir etti. O ayrı bir konu. Yine orada sana bir mutluluk geliyor. Yine bir saadet geliyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna uymadın, zahiren dünyada muvaffak oldun. Seninle saadete ermiş olmuyorsun. Uydun ama zahiren muvaffak olmadın. Yine sen saadet içerisindesin. Öyle bakacağız meseleye. Ahirette zaten doğrudan doğruya bu dünyada yaptığın amellerin karşılığı verileceğinden dolayı, orada imtihan yeri olmadığından dolayı doğrudan onların sevabını göreceğiz ve saadete ermenin inşallah o yol olduğunu orada hakkal yakin müşahede edeceğiz. Bu dünyada da elhamdülillah hakkal yakin ruhumuzda, kalbimizde hissettiğimiz şekilde anlıyoruz ama orada daha net bir şekilde inşallah görülecek. Başka? Kemalatın madeni ve menbaıdır. Hakiki envar-ı hakikat diyoruz biz başka bir yerde. Yani hakikatin hakiki nurlarına ermenin yolu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Dolayısıyla sünnet-i seniye ittiba etmeyen insanlar doğru yola ulaşamaz. Saadete ulaşamaz. Hakiki envar-ı hakikat ve saadete ulaşamaz. Kullu turukun mesdudun illa minhacul Muhammediye demişler ehli hakikat. Bütün yollar tıkanır. Ancak peygamberin yolu açık. Yani hangi yoldan gidersen çıkmaz sokak. Sen neticeye ulaşmak istiyor musun? Sahili selamete gitmek istiyor musun? Hem dünya hem ahiret mutluluğu noktasında evet. O zaman sen sünnet-i seniye yoluna girmen lazım. Başka yol yok. İşte bu ifade de kemalatın madeni ve menbaı derken insanlığa ait olan mükemmelliğin, kemalatın kaynağı yine sünnet-i seniyede var. Sünnet-i seniyenin haricinde yaşayan insanlar zahiren büyük görünebilir, kıymetli görünebilir, makam sahibi olabilir, İnsanların gözlerini kamaştıracak bazı şeylere sahip olabilirler. Olsun, olsun, olsun. Ama kemalatın madeni ve menbaını bulmuş denmez. Bu dünyada mutlu olabilir ama saadet değil o. Dünyada muvaffak olmuş olabilir ama saadet değil o. Hakiki saadet, hakiki kemalat sünnet-i seniyenin yolundadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem efali fiilleriyle hem akvali konuşmalarıyla hem ahvali halleriyle yaşadığı ve gösterdiği o kutsi yoldur. O yolu bulanlar inşallah doğru yolu bulur. İki dünyada da mesut olur.